Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle El Kızı dizisinin on birinci bölümünün dördüncü tanıtımıyla karşınızdayım. Herkese iyi seyirler. Eskiden Ezo'nun annesi babasının göz bebeğiydi. Babaannesinin ise gelini değil kızıydı. Bir tanesiydi bütün sülalenin. Sonra bir gün babam başka bir kadını sevdi. Doğurduğu çocuğa kadar onların, annemse elin kızı oldu birden. Gemi su almaya başladığı gün ilk annemi attılar gemiden. Annesinin kaderini yaşarmış kızlar. Ama bilmedikleri bir şey var. Kaderimi annemden, kanımı babamdan almışım ben. Annem gibi kendime kıymam. Videomuzu beğendinizse kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.